Sonrasında zaten detaylar tek tek sizle daha da fazla paylaşılıyor olacak ama ben şimdi diğer bir önemli konuğumu ağırlamak istiyorum. Bir de spor dünyasına döneceğiz şimdi. Çünkü kendisi okyanusu kas gücüyle geçen ilk ve tek Türk sporcu unvanına sahip. Ayrıca da 17 Guinness rekoruna imza atmış bir isim gelecek. Şu an yanımızda kendisi. Alkışlarla kendisini Erden Eruç'u sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz, merhabalar. Sahneyi size bırakıyorum ben.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Ben biraz anlatayım isterseniz. Sonra siz de son macerayı anlatın. Şimdi Erden abi, abi diyorum. Erden abiyle ortak benzer geçmişimiz var. Ama yaptığı işi biz çok sonra duyduk. Yani ben en azından çok sonra duydum ve biraz da kendime utandım duyduktan sonra. Aslında şeyde de bunu görüyorum. Yani yansımasını dışarıda da bunu görüyorum. Çünkü insanlar çok alışık değiller. Birinin kayığa atlayıp da tüm dünyayı, okyanusu geçmesine alışık değiller. Bunu defalarca yapmasına hiç alışık değiller. Bunu görüp bir saniye gerçekten böyle bir şey var mı diye <clears throat> Harbiye sıralarından arkadaşımın söylemiyle Erden abiyi tanıdım. Zaten belki biraz bahsedersiniz de o taraftan. Burada da biz projeyi önce alkışladık. Yani yapılan çok değerli. Biz de ufak tefek kıyısından köşesinden sporcuyuz. Yani ve acayip de hayranlıkla izliyoruz. O halde dedik ki bir dakika, bu projeyi birkaç farklı şekilde gösterip anlatabilirim. Çünkü çok unique, çok tekil işler var. Ne var? Bütün serüven aslında gerçekten hard copy bir kayda alınabilir ve bir kitap haline getirilebilir. Bunu yaptık. Ve imza günü oldu geçtiğimiz hafta. Diğer taraftan da oralarda yaşanan anlar var. Yani bir kez yaşanmış anlar var. Erden abinin, Erden Eruç'un yaşadığı, gördüğü, onların da bir kısmını NFT'leştirmek istedik. Aslında yaptığımız iş bu. İstersen abi sen şeyden anlatabilirsin. Yani tüm serüveni anlatabilirsin. Geçmişte nasıl yaptın bunu birkaç kez. Bunlardan biraz bahsedebilirsin. Biraz kendinden bahsedebilirsin.
Elbette ben kendimi tanıtayım size. Benim adım Erden Eruç. Tarihte ilklere imza atmış ve 17 Guinness Dünya Rekorunu edinmiş başarılı bir doğa sporcusuyum ben. Şu anda dünyada öncü okyanus kürekçisiyim. Hayatımın 1168 günü kürek başında geçti okyanuslarda. Bunun 1084'ü tek başıma. Yani 3 seneye aşkın bir süre. Hayatımın %5'i ve üzeri bir <laughs> süreyi ben bir kayıkta geçirdim. Bu bir tercihtir, bu bir yaşam tarzıdır. Ben Bornova Anadolu Lisesi mezunu, üniversite sınavlarında ilk yüze girmiş, Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliğinden master almış, yurt dışına doktora için gitmiş, işletme master almış, piyasada çalışmış birisiyim. Ama ben Bir yazılım şirketinde çalışırken duvarda asılı olan bir dünya haritasının önüne gidip gelip dinelip şöyle parmağını süren hayallere sahip bir sporcuydum. Doğa sporcusuydum, gözüm dışarıdaydı. Ben ofiste çalışırken, bir kariyer peşinde koşarken aslında başka yerlerde olmak istiyordum. Bir gün Washington'da çalışırken durdu. Onun kitabını okuduktan sonra 2001 yılında karşılaştım ilk defa. Ne zaman başlıyorsun, sponsorların var mı dedi bana. Onlar zor sorulardı, cevabım yoktu. Daha sonra ilk defa tırmanma şansı edindiğimiz Eylül 2002'de düştü kaya tırmanırken ve hayatını kaybetti. İpin ucunda ben vardım ve dedim hayat kısa, başlamalıyım. O zamanki nişanlım Nancy ile karşılıklı oturduk. Dedim ben bunu yapmalıyım, evet yaparsın, yapmalısın dedi. Ve tercihler yapmaya başladık. Hayatımızı yeniden düzenledik. Tek maaşla çalışacak hale geldik. Tercihlerimiz arasında benim emeklilik fonlarımı bozdurmam ve yola koyulmam da vardı. Onun cenazesinden dönerken, Yona'nın cenazesinden, Sırbol'den dönerken uçakta bir dünya haritasını çizdim kağıt parçası üzerine. Dedim ben 6 ayrı kıtadaki en yüksek zirveye gidip tırmanacağım. Kuzey Amerika'nın en yüksek zirvesi McKinley'de. Oraya bisikletle gittim geldim 2003 yılında. McKinley tırmanıldı. 5000 mil mesafe, 8000 kilometre gibi bisikletle gidildi ve buzullar yürüyerek aşıldı. Uçakla gelir millet ana kampa ve zirveye varıldı. Orada evlendim Nancy ile, yerli ayiniyle. O uçakla döndü, ben bisikletle döndüm. Balayımız öyle geçti. Sonra 2006'da ilk kas gücüyle Atlas Okyanusu'nu geçtim. İlk ve tek Türk oldum böylece. Okyanusu kürekle geçmiş. Sonra devre aleme başladım. Devre alem sırasında Avustralya'ya eriştim. Avustralya'da Kosciuszko zirvesine tırmandım. Daha sonra Hint Okyanusu'nu aşıp Kilimanjaro zirvesine tırmandım. Geriye Everest, Elbrus ve Aconcagua kaldı. Son projemde de Everest'e ulaşmaya çalışıyorum. Bu amaçla Haziran 2021'de kürekle açıldım Kaliforniya sahillerinden 80 günde Hawaii'ye, 128 günde Guam'a, ondan sonra bir 30 gün daha kürek çekip Filipinlere vardım. Kayığımı orada bıraktım. Şu anda tayfun mevsimi, fırtına mevsimi geçtikten sonra Ocak'ta ben tekrar devam edeceğim. Pandemi nedeniyle kim vize verir bana, ona göre <laughs> rotam belirlenecek. 2023'te amacım Türkiye'den geçmek, Portekiz'e kadar pedal basıp oradan Güney Amerika'ya yönelmek. Everest, Elbrus ve Aconcagua zirvelerine erişmeye çabalayacağım. Benim de hayatım bu şekilde belirleniyor. Bu süreçte her etap, her merhale bir rekora dönüşüyor. Ben 2007'de Devre aleme başladığımda bitirebileceğimden emin değildim. Ama bitirdiğimde tarihte ilkleri başarmış 15 ayrı Guinness Dünya Rekoru'na imza atmış bir kişiye evrilmiştim. Dolayısıyla çocuklara da söylediğim şey, hayallerinizi büyük hayaller kurun, kendi kanatlarınızı kırpmayın. Eğer bugün hazır değilseniz, ürküyorsanız, tedirginseniz bilin ki siz o yolculukta gelişeceksiniz, büyüyeceksiniz, tecrübe edineceksiniz, bilgi edineceksiniz, size yardım edecek çehreler oluşacak etrafınızda ve başaracaksınız. Başaran kişi daha tecrübeli, daha ileride, daha gelişmiş bir kişi olacak. Sizin büyümenizdir bu, diyorum onlara. Hepimiz <laughs> umarım bu mesajı aklımızda tutarız. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederiz hocam. Biz teşekkür ederiz. Öncelikle şunu merak ediyorum. Hikayenin bu kadarını bilen yoktu değil mi? Varsa acayip şaşıracağım yani. Var mıydı hiç? Yok, hiç kimse yok. Yani biz de aynı durumdaydık ve çok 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 şaşırdık. Oradan da bir sürü şey çıkabileceğini düşündük. Zaten hikayenin kendisi, yani Erden abinin karar verdiği andan itibaren ki sürecin hepsine tüm hikaye diyorum. O hikayenin kendisi zaten kayıt altına alınmayı ya da yazılmayı hak eden bir şeydi. <clears throat> O da yapıldı. Çağrı Özpideciler tarafından kaleme alındı, kitap haline getirildi. Bizim kardeş şirketimiz Icarus Partners'ın sponsorluğunda da basıldı kitap. Şimdi de <clears throat> o anları dijital kayıt haline getirip serüvenin bundan sonrası için de hem ne denir destek anlamında hem de kayıtların gerçekten değerli ve tekil olması anlamında NFT'leştirmek istiyoruz. Çünkü en yakın rekortmen, size en yakın rekortmen ne kadar uzağınızda hocam? Erden abi?
O istatistiklere bakmam lazım. Okyanus Kürekçileri Derneği bunun çetelesini tutar. Londra merkezlidir bu. Ve bütün okyanus kürekçilerinin yaptıkları orada kayda geçer. Ben Kaliforniya'dan denize açıldığımda 937 günde yanılmıyorsam kariyer toplamı gün sayısı olarak. Ben şimdi Filipinlere vardığımda bu rekoru 1168'e çektim. Ben denize açıldıktan 10 gün sonra, 10 gün kadar sonra o rekoru devralmıştım. Denizde ilerlediğim süre zarfında tek başıma kariyer toplamı, genel toplam ve tek başıma çektiğim mesafe toplamı olarak 3 ayrı rekoru kırarak her sabah yeni <laughs> rekorlara uyandım. Böylece Filipinlere vardım. Yani 937 rekoru olan kişi de zaten denizde kayboldu. Vladivostok'tan Kaliforniya'ya kürek çekerken denizde kayboldu.
Evet.
Her baba yiğidin harcı değil, denizde kürek çekmek.
Evet, tekrar teşekkürler. Yani.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Erden Bey.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun şimdiden.